Türkiye'nin dört bir yanındaki Oğuz Çepni Türkleri dokuz on iki Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek olan Yeni Kapı Kültür Buluşmalarının tanıtımı için Kadıköy Meydanı'nda buluştuğu, yöresel yemeklerin ikram edildiği, yine geleneksel oyunların oynandığı etkinlikte renkli anlar yaşandı.
Kültürü, sanatı ve eğlenceleri Oğuz Çepni Türkleri buluşma etkinliği düzenlendi.
Türkiye'nin her tarafından kurulmuş Oğuz Çepni Boyu Dernekleri Federasyonu olarak dokuz, on, on bir, on iki Mayıs e, tarihlerinde Yeni Kapı etkinlik alanında bütün boydaşlarımızla birleşeceğiz. S T K'larla burada kültürümüzü yansıtacağız.
Kadıköy Meydanı'nda bir araya gelen Oğuz Çepni Türkleri, kültür buluşmalarının duyurusu için etkinlik gerçekleştirdi. Etkinlikte davul zurnalar çaldı. Efeler meydana çıktı. Horonlar oynandı. Damak çatlatan yöresel lezzetler de ikram edildi.
Balıkesir'den geldik. Oğuz Çepni Boyu Türklerindeniz. Tüm Türkiye'yi Yeni Kapı'daki etkinliklerimize, boyumuza bekliyoruz.
Görsel şölen sunan bu etkinlikle İstanbullular dokuz on iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında Anadolu'nun farklı kültürel renklerine sahip Oğuz Çepni kültür buluşmalarına davet edildi.
Biz de köken olarak Oğuz Çepni Türklerindeniz. Tüm halkımızı, İstanbul halkımızı Yenikapı'daki festivalimize bekliyoruz.
Şimdi.